Şoför amca bir şey söyleyebilir miyim? Merhaba lütfen. Uçağı mı inşa edeyim? He? Bu neymiş? Uçağı inşa edeceğiz galiba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçak yapma oynayacağız. Burada uçağın havası burada duruyor. Burada da para gelmiş. üç yüz altı tane alalım. Kıyafetim güzel mi? Yeni kıyafetim. Yorumlara yazın. Burada uçak yapıyoruz galiba. Buradan basalım. Buna basacağız. Ana uçak oluyor zaten burası. Yeni kıyafet. Hemen buraya gidiyorum. Buraya gidiyorum. Burası zaten orası tamammış. Niye? Şurayı da yapayım. Orası tamamlanmış zaten. Şuraya gideyim hemen. Hemen şuraya atlayayım. Burada ne var? Kanat, sol kanatı var. Alalım. Uçağı uçurun. Arka sağ sol dönme kanatı var. Burada ne olacak ki zaten? Hemen gidelim. Oo, buradan hemen gidelim şöyle. Ne yapacağız burada? İki tane sol büyük kanat var. Oo, arka kanatmış demek. Uçak zaten uçar böyle. Ama içine yapmalıyız ilk önce. Yapalım içine. Hop böyle. Güzelmiş içi. Hemen şöyle yapayım içerisinde. Yapayım içerisinde böyle. Hmm. Burada da bir şey varmış. Onu da alalım. Jet motoru varmış. Hemen alalım. Bakalım burada dört yüz yirmi bir paramız kalmış. İlk önce hemen burada hemen jet motoru var. Hemen alalım jet motorunu. Yoksa uçak uçamaz. Merdiven nerede acaba? Merdiven almayacak mıyız? Nereye gideceğiz? Anam bu ne? Heh. Arkadaş size göndermeyeceğim ki. Burada şey var. Hemen bitirelim zaten. Oyunu bitiririz hemen. Buradan pilot. Zaten pilot için uçağı yapmam lazım kullanması için. Hemen koşalım. Uçağın içini yaptık. Halıları yapalım. Burası uçağın uçak duvarını yapalım. Duvarları yapalım. Kokpit yapalım. Bir aşağıda paramız artmış, ona bakalım ilk önce. Paramıza bakalım. Oh, üç bin paramız var. Hem bunlar zaten uçağı bitiririz hemen. Hemen koşalım. Uçağımız biter zaten bunlarla. Hemen uçağımızı yapalım. Zaten hemen uçağımızı yapıyoruz. Şöyle bakalım. Burada bir şey var. Bunu alalım. Sandalyeler var. Tamam, buradan uçak duvarı var. Kapı var. Kapıyı da açıp kapatabiliyoruz. Kapatamıyoruz. Tek öylesine görünüş. İçinden geçebiliyoruz kapının. O yüzden şuradan şuraları hemen yapayım. dokuzmuş zaten. Pahalı biraz.
Hemen şuraya yapalım. Burada ne var? Fener var. Burada da bunlar var. Burası galiba misafir. Da alt katı da var. Orayı da yapacağız. Buraya hemen gidelim buraya. Bura bura. Hemen paramız biter böyle. Burası galiba spor odası. Ya da müzik dinleme. Disco. Disco yapıyoruz şu anda. Hemen gidelim. Burada var bir tane. Burada da yirmi dört T L var. Of. yirmi dört param var ki yok. Yok. O kadar çok para var ki bende. iki bin. Yeni girdim. yirmi dokuz ayakkabı sandalye. Tamam. Burada burada fenerler var. Tamam. Işıklarımız olmazsa uçak neydi? Kanepe sandalyeleri. Tamam. Koyalım. Kanepe, masa, bitki. Bitki, masa. kırk dört hemen bitirelim zaten. Bu oyunu bitir. Param çokmuş. Uçak yapma. Hemen şurayı da yapayım. Burada ne varmış? Burası galiba ana yer. Arkasına öyle uçağın yeri mi olur? Televizyon var burada. Tamam. Tamam, odayı yapayım. Burası galiba spor alanı. Halı var. Ha, spor alanıymış burası. Son taraf da benim odalar galiba. Bir de odaya girelim ilk önce. Son taraf duvar var burada. Bir tane de şöyle oda galiba. Burası oda. Banyo, küvet. Burası güzelmiş. Tuvalet kapağı var. Burada kağıdı var. Tamam. Şuradan bunları banyo, lavabo. Ay. Yanlış şeye bastım. He. Para... Paramız zaten ikili. Paramız bitti. on sekiz paramız kalmış, Allah Allah. dokuz bin, of. bin olmuş paramız. Hemen alalım. Hemen buradan, ay düştüm yere. Ben şunu kapatalım. Buradan girelim zaten. İlk duvarları yok ki uçağın. Uçağı sonra uçuracağız galiba. O da ada var zaten burada. Hemen gidelim buraya. Burada ne var? İşte banyo lavabosu var. Duvar var. yüz altmış dört. Çok pahalıymış buralar. yüz yetmiş iki. Bu kadar pahalı olur mu? Gidelim. Uçak duvarı var. Niye pahalı o zaman bu kadar? on bin paramız vardı. Bitirecekler ya. Başka ne var burada? Pencereler var. Pencere de ekleyeceğiz. Zemin var. Aşağı kata gidiyoruz. Uçağımız zaten dışarıdan bakalım. Nasıl göründüğüne. Nereden çıkıyoruz? Burası. Heh, buradan çıkıyoruz. Bu uçağımıza dışarıdan bakalım. Uçağımızın alt tarafı da yaptık mı bitti uçak. Galiba sonra da bir yere buraya geldik. Burada.
Hemen şu aşağıdaki kapatayım. WhatsApp açmış. WhatsApp'ı kapatayım. Hemen şunları yapayım. Hemen şunu kapatayım. Kapan kapanmıyor ki. WhatsApp'ı niye kapanmıyor? Neyse açık dursun, bir şey olmaz. Galiba burada şey var. üç yüz kırk yedi alalım. Alalım. Of, çok pahalıymış buralarda. üç yüz seksen bir yok yani. Bu kadar para mı nereden bulacağım? Bakkalda satılmaz ki bu kadar para. Ha, oda var. Burası oda galiba. Kapı, halı. Burada şey var. Işık. Tamam. Bunu almak için tamam, hemen alalım zaten şeyimizi. Bir yedi Robux alalım bence. Bir alalım şunu bir. yedi Robux kaç T L veriyormuş size? Hemen şöyle bakalım. Biter sonra paramız. Robux'umuz biter. O yüzden alamayız. Zaten şimdi burada şey alalım. Alt. Of, paramız arttı, tamam. Bununla altı katı yapabiliriz hızlıca. Işık var. Aşağıda ışık için bakalım bir. Işığı alalım. Hemen buradan bakalım. Yatak varmış. Burada bir yatabiliyor muyuz? Yatamıyormuşuz. Anam. Ama bu oda çok küçük. Bana bir oda lazım. Hemen gidelim zaten. Hemen böyle gidelim buradan. Bir iki yatak. Burada şeyimiz var zaten.
Anam. Paramız yeniden bitti. Of. Ne kadar da pahalıymış hepsi. Para alacağız ya başına. Of. Neyse buraya hemen gidelim zaten. yedi bin. Hadi birazcık daha art. Şuradan gidelim. Zaten paramız artıyor. Buradan ve bakalım burada ne var. bin yedi. Kapı da o kadar pahalı mı olur halı? Allah. Ya yeniden paramız bitti. Para arttırma yok mu? Para almamız lazım yeniden. Benden zor da tırmandım yanlışlıkla. Atlayalım zaten pilot da. yedi bin paramız oldu. Bu da bitmesin. Almayalım geri zaten. Buraya geri inelim buradan. Hemen gidelim. Of, burada şey varmış. Oo, T V var. Televizyon, ışık. Ondan gibi. Yok, alamayız. Bakın paramız almaya çalıştığında Robux lav gidiyor. O yüzden alamayız. Hemen diğer tarafa çıkıp bir daha para alacağız. Bekleyecek miyiz ya? Ya şu uçan bir içini gezelim. Of, burada bir şey var. Çok güzel ama televizyon açılabiliyor mu, açılmıyor. Buradaysa kanepe var. Tamam, burada kanepe masası var. Burada disco var. Disco mu? Disco mu? Yoksa dans vakti. Tamam, şimdi dans vakti. Hop, dans vakti. Dur, olmadı, yeniden olmadı. Uyudum yanlışlıkla. Hop. Dans vakti. Anam oyun kasıyor galiba. Ya neyse, boş verin dansı. Zaten uçağı yapacağız. İlk önce uçağın şeyini yapmalıyız. Burada. O da var. Burası tuvalet. Hemen tuvalet yapalım. Işığı hemen tuvalet yapalım. Sonra da ellerimizi güzelce yıkayalım. Sonra başımızı yıkayalım. Tamam. Bu güzel oldu. Şimdi ise spor yapalım bir tane. Bu da ağırmış. Kaldıramadım. Kaldıramıyorum zaten. Bakalım paramız arttı şimdi. Burada ne var? Aşağıda ne var ki? Bitki mi? Bitki o kadar pahalı mı olur? Ama o oyunun başına daha daha az para. Of, on altı bin. on altı alalım. Hemen on altı bin alalım. on altı bin bizim her şeyimize yeter. on altı bin para geldi.
Hemen gidelim. Burada ne var? Bitki var. Yatak. Ah. Anam. Lan. Anam. Lan yardım edin, buraya sıkıştım. Ay. Ama lan çıkamıyorum. Ay. Ama ben burada nasıl çıkacağım? Hayır. Ay, ay. Uçak oyununda ölür mü la? Öldüm keşke. Yok, geldim. Heh. Öldüm ya. Yatağın altına sıkıştım yeniden. Of, sıkıştım yatağın altına. Neyse hemen bakalım. Uçağı bitirelim zaten. Evet, var mı acaba oyunda? Hem bunu alalım. Bu yatağın altına sıkışmıştım. Çok kötü. Bakalım son oda. Heh. İnşallah burası son odadır. Yeter artık ya. Heh. Kapı da pahalı yeniden ya. Oyunu, bu video burada bitiremeyiz ki. İlk önce oyun uçağı bitirelim. Yok lan, yanlış yere geldim. Burası değil yol. Kafam karıştırıyordu, karıştırdım. Olmaz, ben buraya gelmeyeceğim. Uçağın yeni şeyini almamız lazım. La para gelecek sanki. Burada oda var zaten. Aşağıda bitirdim mi depo kalacak tek. on üç bin para var. Heh. on altı bin oldu. Şimdi ise aşağı inelim. Bakalım. Böyle inelim. Hmm. İnelim. Aa, buraya sıkıştım. Neyse. Heh, burası son odaymış. Allah şükür ya. Bir para bitecek ya. Son odaya içinde para mı lazım? Of ya. Bir para toplamadım kaldı. <laughs> Burada para var. yüz K para. Biraz daha Robux'a yok mu? yedi Robux'a mesela. Olur da. Biraz pahalıymış. Şöyle alalım. altı bin. Tamam, bir alalım birazcık daha alalım. yüz yetmiş altı geldi. Onu da alalım. on bin tane paramız var. Tamam. Onunla uçağımızı artık da videoyu da orada bitiririz. Ben bu uçağı bitiremeden videoyu da kapatmam. Buraya gidelim. Burada ne varmış? O da var. Bitki var. Alalım. Of, pahalı hepsi de ya. Işık da mı? Işık da mı lazım ya? Her şey de pahalı. Param yok. Hala şey var ya. Hemen şuraya gidelim. Of ya, ben burada ne yapacağım? Burası zaten bin paramız var. Hadi bak bu bitmesin. Zaten zor yaptım uçağı. Uçak zaten yapıyorum. Hemen böyle gidelim.
Hemen gidelim uçağına. Of, burada da şey var. Işık dört git. Abi, dört git. La para bitti, para bitti, yeter ya. Bir al. Depo da var zaten sonra orayı da mı yapacağız ya? Yeter. Depo da mı lazım? Defa olur zaten ya. Depo için buraya gidiyorum. Param yetmez zaten. Bu sefer için yeter ya. Yürümekten sıkıldım. İşte depo olacak. Burayı da bitirdim mi? Ayak yok. Aa, beş bin yeter ya. Ya para yetmiyor. Para yetmiyor ya. Para mı alacağız yeniden? Alacağım arası çekerim. Bak paranın yanına ışınlanırız. on bir paramız oldu. Bak bu da yetmezse vallahi sinirleneceğim. Bu kadar yeter yani televizyon içinde. Küçük ne ya? Ay ay tamam bitti. Bitti artık. Lan lan bu da mı bitmedi? Yeter. Paramız bitti. Sinirlendim ya. Sinirlenme yok bu videoda hemen. Ay buraya sıkıştım. Bu uçak da bitmeyi bilmiyor. Uçak da ne kadar uzun sürmüş yapmakta. Atlayayım şuraya. altı bin param var zaten. Uçağı yapmak da zordu. Uçağı yapmak için o kadar uğraştım yani. Bir emeğinizin kaçı için like da alırım. Ah. Ay beş. La beş bir de ışık mı olur? Ay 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 ay. Yeter ya yeter. beş bin paramı al toplayayım. Bir tane toplayayım artık. Bitireyim videoyu da ya. Ay sinirle diyorum, çok sinirli. Vallahi çok sıkıcı bu ya. Tamam sonuncuyu da alayım. Ay. Ay aman ay aman. Ay. Oğlum vallahi yoruldum ya. Neyse. Bitir, uçağı bitirmeden video bitirmek yok ya. on yedi dakika oldu. on yedi otuz bir geçiyor videoda ya. Allah'ım ya Rabbim. Ay ya. Ya yeter artık. Ben burada video bitireceğim. Ya arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Neyse ben şurada videoyu bitireyim hemen. Uçağın üzerine çıkalım ya da kabine çıkalım daha iyi olur. Hemen geçelim. Şuraya geçelim. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağda solda çıkan iki videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.